Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte mantığı aslında çok basit olan fakat bugüne kadar toplamda iki milyar kere oynanmış bir oyun oynayacağız. Belki bazılarınız bu oyunu tahmin etmiştir. Bugün sizlerle Barry'nin hapishanesinden kaç oynayacağız. Eğer zaten Roblox'ta o bir oyunu oynadıysanız bu adamı görmeme ihtimaliniz yok. Sadece arama yerine yazdığım zaman görmeyiz. Zibilyon tane bunun çakması var. Yani her türlü çakması var ama ya. <laughs> Ve gördüğünüz gibi bu oyunun asıl özelliklerinden birisi bu oyun toplamda iki milyar kez oynanmış olması. Toplamda bir milyon kişi bu oyunu favorilere eklemiş. O zaman isterseniz hızlıca artık oyunumuza geçelim. Bakalım nasıl bir oyunmuş ve neden iki milyar oynanmış. Ve aha oyunumuza girdik. Girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bir polis abimiz karşılıyor ve maalesef ki sanırsam biz e, mahpusa düşmüşüz. Evet, hadi bakalım. Başla dediğimiz zaman ne olacak şimdi? He, buradan zorluk seçeceğiz. Bir de first person varmış. Bunu kapatalım. Ve sanırsam easy seçerek başlarım. Abi oyunun hem farklı farklı modları da varmış. Nasıl oluyor bilmiyorum ama aha başladık. Selamünaleyküm kardeşlerim. Ne yapıyoruz şimdi? Niye kaçıyoruz kardeşim ya? Suçumuzu çekelim. Abicim, memurum, gardiyan bey. <laughs> Şimdi burada bir tane şiş gibi tuvalet polis abi bilmem bir şey var. Yani galiba bunda pek bir işimiz yok ki abi. Diyecektim. Ne oldu be? Ayıp değil mi be? Vallahi gardiyan dedik, ayıp ettin. Sanırsam buradaki okları takip edeceğiz. Allah Allah. Galiba yani bilmiyorum. Belki etmeyebilir. <laughs> Hemen şöyle bir takip ettiğimiz zaman ne olacak şimdi? Aa dur tamam anladım sanırsam. Koşun koşun ekiple kaçış hadi bakayım. Ve anda buradaki havalandırmayı kaldırdım. Ahanda kaçtık. Kolay da abi bu kadar. Bitti. <laughs> Ve ooo selamun aleyküm. Nerelere geldik hocam? Şu an kocaman bir yere geldik diyorum. Sanırsam havalandırmanın direkt içindeyiz şu an. Hemen şöyle şuradan devam edelim. Bakalım burada da buradaki polis beyden kaçabilecek miyiz? Ve ne oldu? Aa burası açıldı. Okey. Hop. Abidik. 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 Ah bu ne abi? Şey var burada. İngiliz anahtarı var. Alalım bunu. Ne yapacağız? Buraya mı kıracağız? Hop. Oo tamam güzel, burada kaldık. Hadi bakalım gidiyoruz. <laughs> Merhabalar. Aha polis orada. Ne yapacağız? Aç. Kapıyı aç. Geliyor adam. Aa dur şurada buton var. Ona mı basmam lazım acaba? Ne diyorsunuz? Bence gerek var mı? Yok. Bilmiyorum. Aa yapma. Yapma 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 yapma. Yakalandık abi. Ya bu oyunda da yakalanmazsın ama ya. <laughs> Nerede doğdum? Hep burada doğdum Allah'tan. Şimdi dur. Şuna bir basmaya çalışacağım. Buna basacak mıyım anlamış değilim çünkü. Heh bastım. Ne oldu? Vallahi bir şeyler açıldı ama ne açıldı bilmiyorum. Galiba yapmamız lazımmış ama her türlü. <laughs> Dur bakalım şimdi anlarız. He galiba şuradaki şey açıldı. Tamam havalandırma açıldı. Bekleyin beni. <laughs> Tamam. Eren şu an saldır ya, bir şey yap. Beni kovalayıp duruyor. <laughs> Tamam güzel. Oh vallahi az daha aşağı düştüm bu arada, yalan yok. Bayağıdır o oyunu oynamıyor muyum ben abi? Bu ne ya? Vallahi parkur yapamıyorum da. Heh, tamam geldik sonunda. Güzel güzel güzel. Hadi geçiyoruz bakalım, hadi bakayım hadi. Az kaldı. Özgürlüğe ulaşacağız da garip garip sesler geliyor yukarıdan abi. Bu ne şimdi? Dur bunlardan bir aynen. Tam da diyecektim bunlardan kesin birisi bir yere gidiyordur diye ve oo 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 kazıyoruz vallahi. Minecraft'a döndü bir anda. Oy selamun aleyküm. Merhabalar. Tamam güzel güzel güzel. Hop abidik. Aa abi harbi kekoyum. Ben niye bu kadar kötü parkur yapıyorum ya? Ben böyle değildim eskiden. Niye böyle oldu? <laughs> Vallahi çok kötü parkur yapmaya başlamışım ha. Bayağıdır girmiyorum herhalde. <laughs> Şimdi bunlar kırılıyor mu? Allah. Ekin kırdın gitti. Ben ne yapacağım ya? Tamam <laughs> düzeldi. Ekin önden gitti kırdı hepsini. Ben anlamadım ki abicim. Ayıp diye valla. Bu arada bir şey fark ettim. Oyunda jetpack olsun. Bu ne abi? Lazer mazer garip garip şeyler var oyunda. Bu ne ya? Telekinezi mi? Eğer bu video gerçekten güzel bir ilgi gelirse belki bir sonraki videoda bunları alıp deneriz. Böyle ölümsüzlük modu falan da varmış. Bu ne abi? Vay arkadaş. <laughs> Bütün ekip olarak şu an Özge'nin gelmesini bekliyoruz. Bakalım inşallah gelecek. Aha vallahi gelmiş sayılır. Hadi Özge sana güveniyoruz, yaparsın. İşte telefondan oynamanın zararları bu herhalde ya. <laughs> <laughs> Ya nasıl düştün oradan? Oh! Haydi Özge, haydi Özge, haydi. Tam zamanı. Helal be, helal be. <laughs> Hadi devam edebiliriz şimdi. <laughs> Tamam, bu ne şimdi? Hop tamam. Bunlar basit yani. Çok da zorlayacak bir şey yok buralarda. Bir izlemek istiyorum arkamı. E, tamam herkes geçti. Tamam güzel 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 güzel. <laughs> Aa! Oh, oh, tamam tamam. <laughs> Bir tık korktum, yalan yok. Hemen şöyle şuraya saklanacağız sanırsam. Bak Ekin öldü mesela. Mesela Ekin. Bak Eren de öldü mesela. O. B- ben öldüm. Ben nasıl öldüm ya? <laughs> Neyse. Koş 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 koş. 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 Aa! <laughs> Yetişebilirim yetişebilirim yetişebilirim. Tamam da yetiştim yetiştim yetiştim. Koş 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 koş. <laughs> Abi biz bir şey değil mi? Yemiyorum. Obi yapmaya yapmaya çok çürümüşüz ya. Hiç yapamıyorum. Bu ne abi? Özge bizi geçecek. Şuna bak. Valla. Abi hile. Kabul etmiyorum. Hile. Nasıl öldüm ben? İmkan yok. Ve tamamdır. Sanırsam geldi. Oh be arkadaş. Ne zorladı ya valla. <laughs> Tamam ne göz... Ana. Bu ne be? Burada bir tane daha bu adamdan var. Merhaba gardiyan garip adam bey. Bu ne ya? <laughs> Zırhlı mırlı bu. Aa! Yaklaşma bana. Git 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 git. Tıkla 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 tıkla. <laughs> Yapma. Git buradan. Tamam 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 tamam. Heh, tamam kaçtım, güzel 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 güzel. Buraya gelemiyorsun değil mi? Buraya gelemiyorsun. Tamam güzel. Oo kaçtık, güzel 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 güzel. Kolaydı be kardeşim. Vallahi bunlar bizim için basit ya. <laughs> Hadi bakalım. Hop nereye geldik abi? Burada en son biz hapishanede falan değil miydik ya? Ne oluyor şu an abi? Aa şu düğmeye bastığımızda al. Hmm, ne oldu? Allah. Sanırsam başka bir şey basmam lazım. Buna mı basacaktım? Gel bakayım. Benim bakayım gidiyoruz. Al. Ne oluyor be? Ne, ne oluyor? Salih'i tartmadı. Salih çok ağırsın. <laughs> Yürü zorlanıyor şu an ta- taşırken bizi. Aha geldik. Nereye şimdi? Aha. Sol ve sağa gidebiliyormuşuz. Solda bir şey var mı? Var galiba. Ne yapacağım ya? Ee? O <laughs> Yaşar mükemmel. <laughs> Niye öyle oldu ya? He sanırsam buradan bunu almamız lazımmış. Ben biraz kekoyum evet. Tamam şimdi hızlanacağız ve aha. Bas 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 bas. Aa ben çok kötü oynuyorum. Ben harbiden çok kötü oynamaya başlamışım. Ne oldu bana ya? Koş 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 koş. Vallahi çok zor burada bir şey değil mi? Ya bunun telefondan falan yapmamın imkanı yok. Harbiden yok yani. İmkanı yok bak şakasız diyorum. İmkanı yok. Hop tamam. Hop tamam. Hobik. Abi. Tamam güzel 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 güzel. Artık Özge'ye yetişememeye başladım ya. Özge bile beni geçiyor abi. Bunu nasıl yapabilirim ya? <laughs> Aa merdiven bulmamızı istiyor. Merdiven. Nereden bulayım ben sana merdiven ya arkadaş? Dur bakayım şurayı açabiliyor muyuz? Hop tamam açılıyormuş. Nerede merdivenim şimdi? Ha burada tamam buldum buldum. Güzel güzel güzel. Gel bakayım merdiven bey. Aa, sığmıyor merdiven. Ee ne yapacağım? <laughs> He tamam sığdırdım bir şekilde. <laughs> Güzelmiş. Nereye koyacağım şimdi bunu ya? Ne yapacağım? Al sana merdiven. Ne yapacaksam? Ne yapacağım? Allah Allah. Acaba şu şeyi mi kapatacağım? Dur bakayım. Yo. He yukarıda havalandırma varmış. Vay arkadaş ben görmedim onu. Tamam. Tamam şunu şöyle koyarsak galiba çıkabileceğiz değil mi? Abi artık lütfen çıkabilir miyim? Yarım saattir bunun için uğraşıyorum. Ne olur yardım edin. Oh be. Oo. Vallahi var ya bu ne abi ya? Ya Özge bak. <laughs> Bak ayıp ya. Biz Özge bekliyoruz. Özge beni trollüyor. Aşağı düşürmeye çalışıyor. Bu ne abi? Yavaş yavaş. Sakin sakin. Sakin sakin. Biz bugün işte bu oyunu bir iki saatte falan bitireceğiz gibi duruyor ama hadi bakalım. <laughs> Hop koş tamam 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 güzel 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 güzel. Bak hala burada bekle bak.
Sözde beni düşürecek. <laughs> Hadi bakayım. Ah, hop tamam. Obidik tamam tamam. Tamam güzel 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 güzel. Hoppa hoppalak. Tamam güzel güzel. Herkesi geçtim bizden neredeyse. Bu ne ya? Şeyleri kapat diyor. Ee, şu vanaları kapatmamızı istiyor. Kapatayım. Hop. Tamam. Sanırsam buharlar girecek ve artık geçebilecek miyiz? He. Niye öyle oldu? Allah Allah. Daha mı fazla çevirmem lazım? Sanırsam biraz daha çevirmem lazım galiba. Yo olmadı. Allah Allah. He altta da vana varmış. Tamam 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 tamam. Ben kekoyum. Okey okey. Tamam bunu da kapattık şimdi. Üçüncü de buradaymış. Tamam bu güzel. Burada asıl konumuza gelirsek yani bu oyun biliyorsunuz ki dediğim gibi iki milyar kişi tarafından oynanmış. Yani bilmiyorum ya. O kadar da yani bilmiyorum. <laughs> Sizce gerçekten bu oyun iki milyar oynanmayı hak ediyor mu şu an? Daha oyunu tabii ki de bitirmek. Daha çok fazla şey var ama yani bilmiyorum çok da böyle garip bir şey gelecekmiş gibi durmuyor. Normal bir o bir oyun işte. Ama bilmiyorum yani iki milyar kişi ya. Dünyada kaç milyar kişi var zaten? Dünyadaki dört kişiden birisi oynamış gibi oluyor herhalde yani. Tabii eğer oynayan herkes farklı kişi olursa ama yani bilmiyorum. Her türlü yine fazla bence. Ne oluyor şimdi? Aha uçuyoruz. Hop. Hop. Hobidik. Hop buradan. Şu an hapis hepsini geçtim galiba. Umarım geçmişimdir. <laughs> Bilmem geçtim ama. Abi şaka maka bir şey diyorum da yani telefonla oynayıp bu oyunu bitirebilenler helal olsun abi. Ucuna atlamanız gerekiyor her şeyi ve atlayamıyorum ben neredeyse ya. Bu ne abi? Bir de bunun telefonda yaptığınızı düşünsenize çok zor. Ne oluyor şimdi? Yukarı mı çıkıyoruz? Ne oluyor ya? He dur. Ayda dur. Nereye gideceğim ya? Buraya mı gideceğim? Aynen tamam. Vallahi bizlerin hepsini geçtim şu an ha. <laughs> Güzel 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 güzel. Nereye geldik? Ya nasıl yine ben buraya gelmiş olabilirim? Merhaba. Merhaba aşçı bey. Merhabalar. Me mer mer merhabalar. Saldırma bana. Ne yapacağım ben sana? Aa dur orada bozuka var. Adama mı saldıracağım ben? Merhaba şefim. Şefim sizi çok seviyorum. Şefim beyim. Çok tatlı yemekler yapıyorsunuz. Adamsınız ama ee, beni kovalıyorsunuz size. <laughs> Hazırlan. Aa! Ne, ne oluyor be? Ne oluyor? Aa tamam vurdum. Ah yaklaşma. Yaklaşma bana. Yaklaşma. Gelme. Gelme be. Ah vur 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 vur. Abi niye ekranıma geliyor bunlar? Oh tamam hallettik hallettik hallettik. Güzel güzel güzel. Allah. <laughs> Bir tık korktum tamam güzel. Koş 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 koş. Hadi bakalım nerede zaman bitecek acaba? Şu an sanırsam on dokuzuncu aşamaya dayanmışız ve abi ne oluyor? Aa! Allah. Otto. Oy. Selamünaleyküm. Abi çok güzelmiş be. <laughs> Hop aha çıkışa geldik. Aa bitti mi? Yoksa ee, biter mi? Ne bitecek? <laughs> Uy bu ne be böyle kocaman bir şey çıkacağız şimdi. Dur bakalım hop. Tamam güzel geçtik. Hop şimdi yukarıdan nereden geçeceğiz? Ee, şuradan geçeriz. Tamam güzel. Rüzgar geliyor mu? Tiplere bak. <laughs> Tamam bir de şuradan son bir yer kaldı. Lütfen batırmayın bunu. Lütfen batırmayın. Lütfen batırmayın. Lütfen batırmayın. Ah, ah, ah. Oh, çok heyecanlandım. Vallahi az daha batırıyordum bu arada. Tamam güzel güzel güzel. Geçtik geçtik geçtik. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Nereye geldik? yüz metal plank. Tamam. Ee, metal plakaları kullanmamızı istiyor. Karşıya geçmek için. Tamam. Nasıl olacak şimdi o? Aldım mesela bunu. He tamam. Karşıya yol yapacağız bununla. Hop koydum. Güzel. Geri gidip almam gerek var mı? Aa asıl gerek yok. Direkt ben aynısını aldım kullandım. Dur bakayım. <laughs> Vallahi aynısını aldım kullanıyorum abi. Tamam tamam. Güzel. Tasarruf da etmiş olduk.
Bu ne? Bu ne abi? Robot var. Bu ne? Abi bu ne? Ananas falan atıyoruz adama. Ananasla ne yapmayı planlıyoruz acaba? Aa abi dur. Adamın sağ kolu silahtan dur. İlk önce sağ kolunu kırmaya çalışacağım. Dur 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 dur. Tamam, sağ kolu gitti. Güzel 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 güzel. Aa! Aa! Yapma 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 yapma. Abi bu nasıl bir gardiyan ya? Gardiyanlar ama iki bin elli yılında falan herhalde bu. <laughs> Abi kolunu tutturamıyorum. Dur, cana gitmiyor. Yapma. Abi yapma. Ben muzum. Bana yapma ne olur. Aha vallahi gitti. Aha. <laughs> Tamam kolaydı. Easy. <laughs> Patladı. Ana yok oldu komple adam. Aha SWAT arabası var burada. Kaçıyor muyuz yoksa? Hadi. Bas. Bas gaza. Ehliyetim vardı benim. Bas. Vallahi var. Bas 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 bas. Aha gidiyoruz. Kapıyı mı kıracağız? Aha. Zınk. Hadi bakayım. Kolaydı abi. Böylece dünyanın en korunaklı galiba hapishanesinden kaçtık. Umarım bende bir şeyler olmaz. Dur bakayım. Kaçtık mı? Emin miyiz? Dur, emin olamıyorum şu an. Her an bir şeyler olabilir. Mesela şurada helikopter falan var. Aa dur. Tamam. Sanırsam helikoptere bineceğiz. Dur dur dur. Daha da iyisi varmış abi. Koş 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 koş. Ben şöyle füze atayım da bizimkilere doğru. <laughs> Dur, bir anda buradan bir şeyler çıkıyormuş. Çart diye yiyormuş bizi. <laughs> Hop tamamdır. Yukarıda çıktık. Kaçış planına bak Allah rızası için ya. İlk önce SWAT arabasını çaldık. Ondan sonra da şimdi helikoptere binip kaçacağız sanırsam. Dur bakalım. Umarım kaçabiliriz. Hadi bakayım. Hop buradan buraya. Aa helikopterimiz orada da. Vallahi helikopterimizin kendine hayrı yok pek ama hadi bakalım. Umarım uçuyordur. <laughs> Uçuyorsa yeter. Benim için başka hiçbir şey gerek yok. Ve aha da bindik. Galiba gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Hadi bakayım. Kolaydı. Kolaydı abi. Vallahi kolaydı. Yalan olmasın. <laughs> Ve aa kaçtan sonra şimdi biz şey olduk. Aa polis olduk. Nasıl ya? Ana. Burada bir sürü garip garip şeyler var. Bu ne be? Buna bassam ne olacak şimdi? Oo her yer kırmızı kırmızı oldu. Ne oldu be? Aa, sanırsam şimdi biz mi insanları kovalayacağız? Vay be tatlıymış, sevdim bunu. <laughs> O zaman siz yavaştan videomuzu bitirebiliriz. Ama bitirmeden önce söylemişim. Bugün saat altıda ikinci kanalıma yeni bir video gelecek. Açıklama kısmında ikinci kanalıma olan Numcuk kanalımın linki var. Eğer siz de yeni videoyu izlemek istiyorsanız veya eski videoları da izlemek istiyorsanız o linke tıklayarak gidebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videodan beğenerek ve abone olmayı gösterebilirsiniz. Başta abone olmak istiyorsanız bildirim açabilirsiniz ve ekran çıkan diğer videoyu izleyebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.